Suat Bey, bizim yani ne olacak bu halimiz? Ben altı bin küsür dedim. Doğru değil mi? Yanlış değil. Geçen sene altı binin üzerinde insan kaybettik trafikte kazalar nedeniyle ve Avrupa'da bu konuda herhalde ilk üçte miyiz?
Yıllardır birinciyiz. O şampiyonluğu biz kimseye kaptırmıyoruz.
Birinciyiz.
Yani bu kurulduğumuzdan beri Avrupa'da birinciyiz.
Yazıklar olsun ya.
Bu istatistikler e, son on beş seneden beri e, Avrupa Birliği'ne verilmeye başlandı. Ondan evvel verilmiyordu. O zaman bilemiyorduk Avrupa'daki durumumuzu. Zannediyorum iki bin on dört yıllarında e, artık dediler ki ya bize doğru dürüst bilgiler verin. O doğru dürüst bilginin de özü şu, e, biz e, trafik kazalarını sırf olay yerindeki adetlerden saptayıp oradaki ölü ve yaralı sayılarını e, bakıyorduk. Avrupa Birliği de şöyle yapıyordu. E, kazadan sonra bir ay ile üç ay arasında e, bu yaralananları takip ediyordu. Orada da vefat edenleri koyduktan sonra gerçek ölü sayılarını bildiriyordu. Biz de bunu yapmaya başladıktan sonra gördük ki artık girdik e, o istatistiklere ve birinci olduğumuzu gördük. Son on beş yirmi seneden beri de işte e, birinciliğimiz e, şahane bir şekilde gidiyor. E, nedir sebeplerini biraz sonra sizle konuşuruz. Ama şu anda geçtiğindeki altı bin üç yüz ölü, altı bin üç yüz elli ölü ve üç yüz binden fazla da yaralı var.
Bu arada evet.
Bu üç yüz bin yaralının da yüzde onu hayatını engelli olarak sürdürüyor.
Yazıktır, günahtır ya. Yani neredeyse yaklaşık otuz bin insanımız artık normal hayatına değil de engelli vatandaş statüsüne devam edecek trafikte yaşadığı kaza nedeniyle.
Yani hiçbir ailede e, bundan etkilenmemiş kimse yok. Her ailede hemen hemen birer kişi bu trafik kazalarına etkilenmiş durumda. E, bunu engellemekle ilgili de çok büyük bir e, çaba sarf edilmediğini, işte cezalar mesela, trafik cezalarına baktık, milyarlarca e, bir ceza var. Acaba bunun ne kadarı eğitime gidiyor? Ben size söyleyeyim, sıfır. Bilmiyoruz ne kadar eğitime gidiyor bu cezalar.
Ya inanılacak gibi değil.
Direkt Maliye Bakanlığı'na gidiyor.
E, Suat Bey, benim şimdi e, merak ettiğim bir şey var. Bu trafik kazalarına şimdi adı üstünde değil mi? Kaza, a, kaza olabilir. Yani niye? Öngöremediğiniz bir şekilde bir, bir şey olabilir. Kaza, adı kaza. Şimdi biz bu e, yaklaşık üç yüz bin yaralanmalı, altı bin küsür ölümlü kazadan kaçının ihmal nedeniyle, bilinçsiz kullanım nedeniyle olduğunu biliyor muyuz? Böyle bir istatistik var mı? Bunu tespit edebiliyor muyuz?
Tabii tabii çoğu hızla oluyor. Ee, bu hızla, e, hıza uymamaktan, öndeki aracı takip mesafesini korumamaktan, yani siz bir aracı e, otoyolda ya da normal yolda takip ediyorsanız, e, yüz kilometre hızla gidiyorsanız mutlaka önünüzdeki araçta yarısı kadar elli metre mesafe bırakırsanız o ölümlü kazalardan kurtulursunuz. Ama bizde e, bu böyle değil. Çok daha yakından takip ediliyor. Hızlar çok yüksek. Otoyollarda ve şehir içi yollarda hıza hiç kimse uymuyor. Doğru dürüst denetleme yapılmıyor. E, ve e, verilen cezalar da ne yazık ki e, çok fazla acıtıcı olmadığı için bu yıllardır böyle geliyor, böyle gidiyor. Ama ben şunu şimdi e, son günlerde çıkan bu skandallar sonrası şunu gördüm. Bu şampiyonluk nereden geliyor ya? Bu kadar mı kötüyüz yani? Allah, yüce Allah e, e, şoförlerimizi ayrı ayrı akıllardan mı yaratıyor? Ha, şunu gördüm ki bu e, diploma skandallarından sonra bir baktık sağlık ile ilgili, ehliyetteki sağlıkla ilgili belgeler de sahteymiş. O zaman sürücü kurslarında da bu e, aynı durumlar mevzu bahis. Bana göre Türkiye'de büyük bir skandal var. Bunu buradan ilk defa söylüyorum. Ehliyetlerde de bu sahtekarlıklar yüksek miktarda ki biz bu kadar kazalarla karşı karşıya geliyoruz. Üstüne üstlük bu e, sağlık sistemlerinin belli periyotlarda denetlenmediğini zannediyorum ve daha başka bir şey, kırk elli yıl evvel ehliyet alan insanların mutlaka tekrar testlerden geçirilmesi lazım.
Ya.
Yoksa bu şampiyonluk böyle gelir gider.
Sahte ehliyet skandalı yazalım arkadaşlar size zahmet. Ee, Suat Bey çok çarpıcı bir şey söyledi. Ki ben de zaten zaman zaman ya bunun esprisi vardı Suat Bey, hatırlar mısınız ya? Yıllardır şunu demiyor mu Türk halkı birbirine? Ya kasaptan mı aldın ehliyeti kardeşim? Vallahi ben artık sağa sola bakıyorum, bir de bu son patlak veren olaylardan sonra gerçekten demek ki hakikaten bazı kasaplardan falan alınmış bu ehliyetler.
Tabii tabii son olaylar artık bunu örtüşüyor. Bu çok doğru yerinde bir şey yani. Kasaptan alınmış ehliyetler var ki bu kadar kaza oluyor. Yoksa olmaz yani bu bir e, ülkede e, yıllardır e, trafik kaza demeyelim artık ona, çarpışma diyelim.
Tabii.
Çünkü e, bile bile yapılıyor. O çarpışma olarak trafik mühendisliği literatüründe bu geçer. E, dolayısıyla bu şampiyonluğun sebeplerinden bence biri de bu ehliyetlerin alınış şekli. Yani sağlıkları yerinde olmayan göz, gözünde katarak ya da gözünde çok fazla ileri derecede miyop olan insanlar ya da e, sağlık sistemlerinde obezitesi olan, uykusu gelen, uyku apnesi olan mil, e, milyonlarca kişi. Demek ki bu sağlık testlerinden adam gibi geçmiyor. Veriyor parayı, alıyor. Ticari araçlarda da psikoteknik testler çok önemlidir. O psikoteknik testleri de herhalde parayla alıyor ki bu iş buraya geliyor. Yoksa başka izah tarzı olabilir mi bu kadar şampiyonluk? Yani şampiyonluğu e, siz de yıllarca spor yorumculuğu yaptınız. Biz artık sporda, maçta, e, futbol takımlarında, basketbol takımlarında istiyoruz. Biz böyle şampiyonluk istemiyoruz.
Tabii.
Ama demek ki bir denetim eksikliği var ya. Bu işte büyük bir boşluk var ki e, hala insanlar bir şekilde sağlık e, raporları alabiliyorlar.
Ama Suat Bey, şu, şunu soracağım ama şimdi fiiliyata gelince pratikte galiba o biraz mümkün olmuyor. Niye diyeceksiniz? Şimdi e, trafik çevirme yaptı. Yapsın da zaten her yerde yapsın bence. Ne soruyor ilk önce?
Ehliyet, ruhsat değil mi? Verdiğiniz ehliyeti diyelim farz misal parasını verip ehliyet aldınız. Yani sahte bir ehliyetiniz var. Polise verdiniz. E kayıtlı sistemde. Onun da kılıfını bulmuşlar. E-imzayla işte E-Devlet'ten kopyalamışlar, etmişler. Yani aslında görünür de fiziki olarak verdiğiniz ehliyette bir problem yok çünkü sisteme kayıtlı. Yani tespit etmesi de çok zor. Onu söylemeye çalışıyorum Suat Bey. Nasıl olacak peki? Biz nasıl sapla samanı ayıracağız? Şimdi size bir örnek vereceğim. Lütfen bakın, bir şey bir kere olursa tesadüftür.
Evet.
Hadi ikincisine de tesadüf dersin de bir şeyi üç kere yaşarsanız bir hafta içinde artık o tesadüf değildir. İstatistiğe girer ve araştırılması gerekir. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Düz yolda gidiyorum. Tali yoldan, yan yoldan birisi yola dahil olacak değil mi? Ya görüyorum adamın şapşallığını tabiri caizse. Yani bodozlama geldiğini görüyorum. Benim yola girecek, böyle giriyor. Ya korna basmasam adam benim beni biti, biti, biçecek yani. Ben saydamım ya, ben suyum ya, benim içimden geçecek. Ya nasıl olabilir? Yani sağ çekip adamla röportaj yapmak istiyorum o an, biliyor musunuz Suat Bey? Yani nasıl bir ruh halindesin ki sen buradan geliyorsun, yandan geliyorsun, düz yola karışacaksın. Hiç bakmadan soluna böyle girebiliyorsun. Bu ne cesaret? Sen dokunulmaz mısın? Sende zırh mı var? Sen, sana bir şey olmuyor mu? Mermi geçirmiyor mu seni? Nedir yani bedenin? Ben anlamadım. Bu bir oldu, iki oldu, üç kere bir hafta içinde başıma geldi. Sonra dedim ki bunlar gerçekten araba kullanmasını bilmiyorlar. Bir. Sonra sizin söylediğiniz aynı şeye, o kanıya ben de vardım bu son olaylardan sonra. Bunlar ne testten geçmiş, ne trafik e, muayenesinden geçmiş, bunlar ne e, eğitmeninden geçmiş, pratik yapmamış. De, trafik gerçeğini bilmiyorlar Suat Bey. Ya trafik akışını, hani olan bir akış vardır ya, bir momentum, bir hız vardır ona göre. Bunların hiçbirini bilmiyorlar. Almışlar direksiyonu ellerinde. İşte zengin zengin ana babanın kızları, oğlanları, erkekleri, neyse işte siz anladınız. Alıyorlar altlarına jipleri, onları bunları ama trafik kuralı sıfır. Ya biz bugün nasıl ayıracağız bunları Suat Bey?
Uğur Bey, ülkenin, ülkenin demokrasisi ne kadar gelişmişse, ülkenin demokrasisi Batı normlarına ne kadar yaklaşmışsa biz de o trafikteki o saygıyı o derece görürüz.
Ya.
Bu ülkedeki e, saygı, insanların birbirlerine olan saygısı neyse trafikte de bunu görüyoruz. Yani siz eşinizle, çocuğunuzla bu ülkenin kaldırımlarında çok rahat bir şekilde yürüyecek kadar cesaretli misiniz? Mümkün değil.
Yaya geçidinden geçmeye çalışın.
Ya kadını, kadını erkeği, ya kadını er, kadını erkeği kaldırımda güreşçi gibi yürüyor.
Yaya geçidinden Suat Bey.
Hiç kimse yana doğru çevrilmiyor. E şimdi böyle bir ülkede, yani e, bu ülkenin büyük şehirlerinde oluyor bir de bu. Hiç kimse yana dönmüyor. Herkes dümdüz geliyor. Vursam başım belaya girecek. E şimdi burada böyleyse olay, trafikte de böyle olacak. Ama çözüm var.
Çözüm çok net var. Batı bunu elli yıl evvel çözmüş. Bu işi artık Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve üç bin beş yüze yakın sürücü kursuyla götüremezsiniz. Bu işin daha farklı bir paradigmaya girmesi lazım. Batı'da mesela Almanya, ben Almanya'da gittim, e, Amerika'da bu sistemlerin hepsini inceledim. Adamlar iki tane firmaya Uğur Bey lisans vermişler. Avrupa Birliği normunda, bütün Avrupa Birliği'nde geçerli. Ve adamlardan milyar euro seviyesinde teminat almışlar. Diyor ki ben sana bu lisansı veriyorum, iki firmaya veriyorum. Bu iki firma kurumsal mı? Benim verdiğim regülasyonlara uygun hareket ediyorlar mı? O regülasyonların içinde mesela teknik eğitimleri makine mühendisleri verecek diyor. Bizde makine mühendisleri vermiyor. Teknikerler veriyorlar ehliyet kurslarında bu şeyleri. E, psikologlarınız var mı? Kaçar tane psikoloğunuz var? Sağlıkçılarınız, sağlıkçılarınız bunları test edecek. E, psikoteknik testleri yapacak adamlarınız var. Bunların hepsini sayıları itibariyle veriyorlar. Sıkıysa siz işte beş psikolog, on tane makine mühendisi barındırmayın orada. Bütün şehirlerinizde, Almanya'nın bütün şehirlerinde. Ve bunları bunları verdikten sonra bunları denetliyor, bunları yapıyor. Bizse Milli Eğitim Bakanlığı soruları hazırlıyor, İçişleri Bakanlığı denetliyor ve sürücü kurslarına vermişiz. Siz üç bin altı yüz elli tane sürücü kursunu nasıl, ne şekilde denetleyeceksiniz? Bunların sağlık kuruluşlarından doğru e, belge alıp almadıklarını nasıl denetleyeceksiniz? Ve bu kişiler, ya TÜV ve DEKRA e, firmaları var. Dünyaca ünlüdür bu firmalar. Ve bunlara başvurursunuz. Aşağı yukarı iki bin eurolar civarında da bütün testlerin toplamında bir para ödersiniz. Ama en ufak bir hatanızda e, yüzde on hata yapsanız size ehliyeti vermezler. Dolayısıyla eğer o firmalar bir yanlış yaptığı zaman o yüksek teminatlarından cezalar otomatik kesilir. Yani adamın kaçarı yoktur. Avrupa Birliği'nde hiçbir yerde yer alamazlar. O prestiji de, kurumsal prestiji de kaybetmemek adına onlar devlet adına bütün denetimleri adam gibi yaparlar. Sizi çağırırlar belli periyotlarda, altmış beş yaşın üzerindeyseniz her, sizi, her yıl sizi çağırırlar, gel bakalım derler. Uyku apnen var mı, sağlığın ne durumda ya da git bu belgeleri al gel derler. Dolayısıyla böyle bir yapılanma içine girmiş. Gidin sürücü kurslarına, her türlü kolaylığı size gösteriyorlar. E şimdi bu sistem böyle olursa, ehliyetler de bu şekilde geliyorsa ülkenin yazık ki bu kadar insanını heder ediyoruz. Ne insanlar var bunda, burada insan, e, eğitimleri almış, dünya çapında eğitimler almış, çok önemli, çok iyi, çok güzel, güzel insanları kaybediyoruz. Ve yollarımız bu adamların yanlış kullanımları yüzünden kan gölü haline geliyor. Ben belki diğer programlarda size söylemişimdir. Neden bu ülkenin otoyollarında, Avusturya'da, Almanya'da, Fransa'da olduğu gibi o yeni yapılanlar, eski yapılanlar neden Sürücülerin dinlenme tesisleri yok. Avusturyalı'nın, Almanya'nın aklı bizden daha mı yüksek yaratılırken? Adam yapmış, otoyol yaparken demiş ki her yetmiş beş kilometreye bir sen sürücü dinlenme tesisi kuracaksın ve o bizim elimizdeki yeni elektronik ehliyetler var ya, onların çipleriyle girdiğini orada özellikle ticari araçlara, tırlara, kamyonlara belgeleteceksin.
Evet.
Sıkıysa dört buçuk saatten fazla araba sür, senin o bulunduğun şirkete inanılmaz cezalar veriyorlar. Yani işi elektronik kontrole koymuşlar. E bunu yapılmazsa, bunlar yapılmazsa biz bunlardan nasıl sıyrılacağız? Elin oğlu yapmış. Copy paste yapsak yapar. Bakın bu mesela ekranda şu andaki bizim ehliyet direksiyon test alanlarına bakın. Yollarda, küçük ıvır zıvır yerlerde yapılıyor. Bir de batıdaki, Almanya'daki TÜV ve Dekra'nın eğitim pistlerine bakın. Size soruyorum mesela, bütün e, kamuya soruyorum. Türkiye'de neden gece sürüşüyle test yapılmıyor? Ya herkes gece araba sürebilir mi? Niye Alman, bakın burada bu, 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 bu ünitelerin gördüğünüz yerler Almanya'nın çeşitli şehirleri. Bunların hemen yanında Uğur Bey otoyollar var. Otoyolların kenarına kurulmuştur. Siz normal bu pistteki eğitimlerden sonra, şey testlerden sonra sizi bir de alırlar, otoyola götürürler. Otoyolda da sizin sürüş kabiliyetinizi görürler. Gece de otoyolda göründü, e, test ederler. Şehir içinde de gece test ederler. Biz böyle almadık değil mi ehliyetleri? İşte büyük fark burada.
Yok.
İşte büyük fark burada. Neden? Bak ne güzel yapmış adam sistemi.
Peki Suat Bey, şimdi siz ve ben, ben ve siz ve birçok insan şunu çok net biliyoruz. Yani bugün e, trafikteki araba kullanan, kullandığını zanneden insanları yeniden ehliyet sınavına soksak çoğu kalır. Yani ehliyeti alamaz. Ben böyle iddia ediyorum net. Kurallara bir kere sinyal vermeden başlayarak, hız arası e, mesafeyi korumamaya devam ederek böyle çoğaltabiliriz örnekleri.
Yüzde otuzu kırkı ka-, e, kaybeder o ehliyeti.
<laughs> Değil mi? Yani
Yani yirmi, otuz milyon, otuz milyon ehliyetli, e, sürücümüz var. Bunun nereden baksanız on milyonu kalır, sınıfta kalır yani.
hayır.
Asla alamaz.
Ya inanılmaz bir... İşte onlar da zaten o potansiyel ölüm, yaralanmalı kazalara sebebiyet veren, e, müsebbibi olan insanlar oluyor. Biz peki şunu diyemiyor muyuz Suat Bey? Belli bir yıldan sonra bu insanlar tekrar ehliyet sınavına, testine neyse artık ehil mi değil mi diye bunu kontrol edemiyor muyuz?
Ya etmemek mümkün değil. Bakın ben mesela, e, geçen, e, ay, e, Yunanistan'ın herhangi bir, e, adasındaydım şöyle bir iki üç günlük. Adamlar bize altmış beş yaş üzerine araba kiralamadılar.
Aa.
Siz, tabii gidin altmış beş yaşın üzerindeyseniz size araba vermiyorlar. Niye diyorlar? Çünkü sen potansiyel e, tehlikesin. Benim arabalarım her an e, sigortadan parasını alsam ama alsam bile reflekslerin ne kadar kuvvetli ben bilmiyorum ki. Bana sağlık raporu da senden istemeyeceğime göre ben sana arabamı vermem diyor adam. Şimdi bizde nasıl <laughs> bu yetmiş beş seksen yaşına kadar gidiyorsun. Ya her insanın refleksi yetmişten sonra altmış beşten sonra değişir. Bununla ilgili ölçümleri yapmak lazım.
Ya.
Bak elin oğlu bu işleri yapmış. Bunlara girmek lazım, bunları görmek lazım. Ama bu sürücü kurslarıyla bu işin olmayacağı belli. Ben size daha çarpıcı bir örnek vereyim. Almanya'da araç sayısı elli sekiz bin, elli sekiz milyon, elli dokuz milyon civarında. Türkiye'de yirmi yedi milyona gelmiş durumda. Yarı yarıya yani. Orada araç sayısı bu kadar fazla olmasına rağmen üç bin kişi ölüyor yılda. Bizde de altı bin beş yüz kişi ölüyor. Olay çok çarpıcı rakam olarak böyle.
Ya.
Demek ki işin gidişatında bir yanlışlık var. Ya liyakatlı bürokratlarımız yok bu işi götürebilecek, yapabilecek ya da bu işin dışında başka bizim, sizin, benim bilmediğim başka bir şey var. Yani, yani yeniden bir şeyi keşfetmeye gerek yok ki. Al oradaki sistemi buraya getir.
Ya.
Bunu iyi bir denetle ama ne yazık ki Türkiye'ye gelen yabancılar da Türkleşiyor kardeşim. Şirketleri de öyle, trafik firmaları da öyle. TÜV geldi buraya, muayene istasyonları. Herkes şikayetçi. Yani işi doğru yap, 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 yapmamakla ilgili. Ee, yani burada da demek ki e, denetim eksikliği var. Bakın TÜV de gidiyor şimdi. Bir Arjantin firması geliyor muayene istasyonlarına. yirmi senelik. Bakalım oradan olacak. Esasında orada işler doğru kontrol edilse otobüslerimiz aslan gibi. Türkiye'de zaten araçların, kullandığımız araçların yüzde altmış beşi Almanya, Fransa, İtalya, Amerika'dan gelen araçlar. Yani o konuda problemimiz yok. Araçlarımız iyi. Ya araçlardan dolayı kaza olmuyor. Ama aldığımız aracın hangi özellikleri var? Ne oluyor? Kimse bilmiyor. Ya sürüş teknikleri o kadar önemli ki Fransa on beş yıl evvel ticari araçlar sürücülerin hepsini bir yıl boyunca eğitti ve adamlar on üç milyar dolar yakıt tüketimine o ticari araçlardan dolayı, doğru sürememekten dolayı yakıt tüketiminden tasarruf yaptılar.
Ya.
Yani araç sürmenin de bir yakıt tasarrufuyla ilgisi var. Yani bunu devlet, devlet üstlenmişse
Burada bu, bur, burada ona vakit kaybederler Suat Bey. Vakit kaybederler. Ya ne vereceğiz şimdi bunları altı ay edeceğiz ya. Bassın gitsin işte ya. Ben bunlarla para kaybedemem. altı ay bunun maaşını mı ödeyeceğim eğitimde falan.
ya iki saat, iki saat dört ay, dört aydır kapanan okullarda yazın üç dört ay kapanan okullarda her adama iki saat eğitim verin. Vallahi de billahi de siz o on beş milyar dolar yakıttan tasarruf sağlarsınız. Bak Almanlar kırk dokuz euroya Bütün şehirlerindeki toplu taşıma kırk dokuz euroya abonman veriyorlar.
Ya.
Bizden dört beş kat heriflerin asgari ücretleri yüksek. kırk dokuz euroya bu kadar nasıl yapıyorlar bunu? Neden yapıyorlar? kırk dokuz euro çok ucuz bir rakam yani.
Tabii.
Aylık kırk dokuz euro abonman.
Trene, metroya, her şeye biniyor.
Bizde şu anda abonman neden yapıyorlar biliyor musunuz?
Otobüse, her şeye.
Diyor ki adam ya bende yakıt çıkmıyor. Ben diyor, e, yakıt üreten bir ülke değilim. Ben bunu yaparsam insanlar toplu taşımayı daha çok kullanır. kırk dokuz euroluk toplu taşımayı daha çok kullanır. Trenlerde, otobüslerde kullanır. Ben o zaman yakıt tüketimim azalır. Ülke çapında bu ekonomiyi yaratırım diyor. Bak çok akıllıcı bir şey.
Çok.
Bizde ise, e, insanlar yanlış araba sürmekten dolayı yakıt, e, giderini de çok yükseltiyorlar. Ya bu bir devlet politikası, devlet aklı demektir. Bunu yapsak yazık günah. Bu kadar insanlar yollarda zaman kaybı ve bu kazalar çok daha rahat önlenebilir. Ama işte liyakat ve devlet aklı önemli burada.
Ee, Suat Bey şöyle bitireceğim. Ee, dünyanın e, en medeni ülkesi olarak kabul edilen ülkelerden bir tanesidir Finlandiya. İşte her zaman eğitim modeli örnek alınır. Denir ki işte Finlandiya modeli falan diyor. Tamam, çok güzel. Başkent Helsinki. Geçen sene trafik kazalarında ölen insan sayısı biliyor musunuz siz?
Sıfır mı?
Sıfır.
<chuckles>
Sıfır. Bak bir kişi bile, bravo. Bir kişi bile ölmemiş. Diyeceksiniz ki şimdi ya Helsinki ile bize ne kastediyorsun? Hayır, o değil. Şimdi Helsinki dediğin yerde küçümseme, bir milyon altı yüz elli bin nüfusu var. Az buz değil. Yani illa bizimki gibi on beş milyon olmasına gerek yok. Ama sıfır. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Adamlar kurallara uyuyor. Adamlar e, bilinçli. E, okul zonlarında, okul bölgelerinde otuzu geçmiyor. Normal şehir içinde elli ise elli. Şehrin hemen biraz etrafında, ben araştırdım oradan biliyorum, altmış. Hız yapabileceğin otoban çok az. Adam diyor ki gitme, hızlı gitme diyor. Böyle bir şey getirmez sana diyor. Sen diyor yüzle gidersen diyor bir yere, yüz yirmi ile gidersen e, yedi dakika daha önce gideceksin. Ama benim verdiğim yetmiş ile seksen ile gidersen yedi dakika geç gideceksin. Ama canlı gideceksin diyor. Yani bunu anlatmaya çalışıyor. Ama biz hayır, maalesef e, şehir içinde dahi terör estirmeyi bir marifet sanıyoruz. Tampon tampona gitmeyi. Nasılsa dururum ya, fren var. Öyle olmuyor işte. Bir fren mesafesi diye bir şey var. İşte bir hız var, momentum var. Senin fren yapabilmen için e, ekstra bir alana ihtiyacın var. Ama işte cahillik mi, gençlik mi, çok mu parası var, çok mu hayatı var? Kaç tane hayatı var bu insanların, onu da merak ediyorum. Bu kadar fütursuzca, cahilce.
Ben başka rakamlar vereyim size.
Ee, buyurun, sonra veda edeceğim size Suat Bey, teşekkür ederim.
iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de bir milyon dört yüz kırk bin kaza oldu.
Buyurun.
bir milyon dört yüz kırk bin kaza oldu. İstanbul ve Ankara'da günde iki yüz elli kaza oluyor. İstanbul iki yüz elli, Ankara'da günde iki yüz kırk kaza oluyor. Bakın günde. Ve İzmir'de de günde yüz yirmi kaza oluyor. Şimdi daha çarpıcı bir rakam vereyim. Türkiye'de her gün yirmi kişi ölüyor ya. Trafik kazalarından her gün yirmi kişi ölüyor. Şimdi Finlandiya'ya <laughs> bakıyoruz, buraya bakıyoruz. Peki bu, bu kadar yani göz ardı edilecek bir şey mi? Biz terörizme de, teröristlere de bu kadar ya, terörizmde de bu kadar şehitler vermedik. Bu kadar insan telef olmadı.
Ya.
Ülkenin bir numaralı gündemidir ve bu gündemden ne yazık ki biz sorumlu bulamıyoruz. Sizce sorumlu imtihanları yapan Milli Eğitim Bakanı mı? Sizce sorumlu denetlemeyi yapan İçişleri Bakanı mı? Sizce sorumlu yolları yapan Ulaştırma Bakanı'dır. Ben bu yaşa geldim, ben bilmiyorum kim olduğunu. Türk halkı da bilmiyor.
Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim Suat Bey, sorumluyu söylüyorum.
Sorumlu kim?
Olmayan Trafik Bakanı. Bu memlekete bir Trafik Bakanı, bakanlığı gerekli. Ulaştırma Bakanlığı'nın yanı sıra Trafik Bakanlığı lazım.
Çok tebrik ediyorum sizi. Bravo. Evet.
Ee, Suat Bey çok teşekkür ederim. Yine çok çarpıcı açıklamalarda bulundunuz.
Evet.
Zihnimize yer ederse, biz bunu biraz böyle özümsersek, kafamızda demlersek bu bilgileri ne kadar kıymetli olduğunu daha iyi anlarız. Çünkü bu söylediğiniz her şey bizim yaşamımıza, yaşam kalitemizi arttırmamıza dair şeylerdi. Yaşamak istiyoruz, hayatta kalmak istiyoruz, trafikte ölmeyelim diyoruz. Tek derdimiz bu. Ee, Prof, e, doktor, buyurun.
Ben son olarak, e, siz, sizin, e, uzun yıllar spor, e, spikerliği yaptığınızı biliyorum. E, buradan, e, son olarak, e, rahmetli Ümit Aktan'a da Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Bizim çok, e, iyi bir arkadaşımızdı.
Amin.
Kendisini, e, önümüzdeki çarşamba günü, e, anacağız. Bir anma toplantısı yapacağız. Siz ve sizin jenerasyonunuzdaki arkadaşları da oraya davet edeceğiz.
İnşallah.
Tekrar buradan kendisine Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin. Allah rahmet eylesin. Türkçeyi, Türkçe, Türkçe gibi kullanan, Türkçe konuşan nadir, e, kaliteli spikerlerden bir tanesi. Çok teşekkür ederim Doktor Suat Sarı, Ulaşım ve Trafik Uzmanı.
Ben teşekkür
E, efendim böyle görüyorsunuz memleketin e, en acı reçetelerinden bir tanesi trafikte yaşadığımız bu kazalar, hadiseler, ölümler, vakalar. Biz istiyoruz ki insanlar ölmesin. Çünkü insan hayatı çok kıymetli bir şey. Bu kadar ucuz olmamalı. E, çarpıcı istatistikler maalesef canımızı sıksa da işin gerçeği bu. Kaçmayalım bunlardan.